Pazarcık nasıl bir yer, bize anlatabilir misiniz?
Pazarcık Türkiye'nin cenneti diyorduk daha önceleri. Ama yaklaşık bu 5-10 yıldan beri bu pazarcığın içerisinde ne suyumuz var, ne bırak arabayı insan yayan yürüyemiyor. Anlatamıyorum. Bu pazarcık gerçekten yalan felekten şu an Antep'in elinde olacağımıştı. Çok bakımsız. Bak Pazarcık'ta deprem oldu. Köylere yerleştik. Bir damla sularımız akmıyor. Ondan sonra
Yetkililer bu sorunlarla ilgilenmiyor mu peki?
ya yetkililer ilgilenmiyorlar. İlgileniyor. İlgilenseler bu şekil olmaz. Fatma Şahin tuttu ta geldi bizim Maraş'ın şeyinden su aldı getirdi. Ama maalesef biz suyun ortasında yaşıyoruz ama susuzluğumuzdan gebereceğiz. Bir de havaların sıcak olduğu aylardayız. Bak günlük mesela çalışıyoruz. Akşam oldu evimize varıp bir duş almak zorunda kalmak zorundayız. Ama maalesef her şey sıfır yani. Hijyene bile dikkat edilmeyecek zamana düştük yani. Bak ben köyde niye durmadım? Bak bugün izin aldım ki evde oturayım mesela çoluğumla çocuğumla değil ama çekti buralara geldik. Niye sular akmıyor? Evde bir lavaboya gidecek, ellerimizi yıkayacak bir sularımız yok. Gezecek bir yer kalmadı. Her taraf delik deşik ettiler. Her sene bir parti geliyor böyle yapıyor. Her sene bir milletvekili geliyor böyle yaptırıyor. Yani anlayacağım şu an pazarcık sıfır.
Buradan sesinizi yetkililere duyurmuş olalım biz.
Aynen sesimizi yetkililere duyurmak istiyoruz. Gerçekten <coughs> artık yeter ya. Artık şu pazarcığa bir çare bulun. Gerçekten bir çare bulun ya. Pazarcık gerçekten Türkiye'nin cennetiydi bir zamanlar. Hatta yurt dışına gidenler bile ne diyorlardı? Pazarcık Türkiye'nin cenneti diye. Ama şu an pazarcığa insanlar bile dışta yabancı olsun, yerli olsun, bizim turistlerden olsun. İnsanlar Avrupa'dan gelmek istemiyor artık pazarcığa. Çünkü geldiği zaman geri gidene kadar bir yaşantı yok, bir şey yok. Keyif alamıyorlar. O yüzden gelmek istemiyorlar yani.